Resulullah Efendimiz'i aleyhissalatü vesselam nasıl yakından sevebiliriz? Yakın sevgi nedir?
Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı nasıl yakından sevebiliriz? Sevmek laf ile olmaz. Sevgi yaşanması gerekir. Sevgi aynı zamanda gönlün fiili, gönlün halidir. Gönlün vasfıdır. Gönlün hakikatidir. Sevmek. Ben seviyorum demekle sevmiş olmuyoruz. Ya da sadece ibadet yapmakla, yani ben sünnetleri yapıyorum demekle sevmiş olmuyoruz. Bunun bir hakikati, bir sırrı vardır, olmalıdır. Önce şehadet etmek gerekiyor. Yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu dememiz lazım ki yola çıkmış olalım. Sevmeye başlamış, iman etmeye başlamış olabilelim, olalım. Ne demek ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu? Ben şahidim ki evet, Muhammed Allah'ın abdi ve Resulüdür. Nasıl şahit oldun? Görmeden insan şahit olur mu? Olmaz. Görmeden insan Allah'a şahit olur mu? Ve eşhedü en la ilahe illallah. Şahit oluyorum ki Allah'tan başka ilah yoktur. İlah bir tek Allah'tır. Nerede şahit oldun? Görmen gerekir. Şahit olman gerekir. Allah'a şahit olurken Allah'ın El Esmaül Hüsna'sına şahit olman gerekir. İsimlerine şahit olman gerekir. Zatı tecelliyle beraber tecelli etmiştir çünkü. Nerede? Kendi üzerinde. Sonra diğer insanlar üzerinden, sonra diğer mahlukat, sonra olaylar, meseleler, hadisat üzerinden şahit olman gerekir. Allah'ın isimlerine, yani sendeki bütün vasıflar, isimler Allah'a aittir. Önce buna iman edip bunu görmen, bunu tatman gerekir ki şahit olabilesin. Görmen, işitmen, bilmen, sevmen, irade etmen, merhamet etmen, ikram etmen, affetmen, koruman, muhafaza etmen, halim olman, bütün isimleri böyle sende mevcut. Ve bunlar El Esmaül Hüsna'dır. Allah'ın sana olan tecellisidir. Bunlar Allah'a ait, kendi üzerinden bunların Allah'a ait olduğunu, Allah'ın tecelli edip bunu, seni bununla yarattığını bilmen, anlaman, bunu tatman gerekir. O zaman ne oldu? Eşhedü en la ilahe illallah dedin. Bir de insan üzerinden bunu okuyor, bir de olaylar, meseleler üzerinden bunu okuyor, bir de bütün varlığı ayet olarak okuyor, şahit oluyorsun. Allah'ın el esmaül husnasına evet, şahit olmuş oluyorsun. O zaman şehadet ettin. Yoksa sadece kelime-i şehadeti getirmekle şahit olmuş olmuyor, yalan söylemiş oluyorsun. Görmeden Gördüm demiş oluyorsun. Görmen lazım, tatman lazım ki şahit olmuş olalım. Bu imanın başlangıç noktasıdır. Adım adım ileri gidiyorsun. Ondan sonra her müşahedede aşkın, muhabbetin artıyor. Gördükçe aşkın, muhabbetin artıyor. Marifetin arttıkça muhabbetin artıyor çünkü. Aynı şekilde ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu derken abdliğine şahit oluyorum diyorsun. Nerede şahit oldun görmedin. Kendi üzerinden şahit olman gerekir. Allah'ın buyurduğu gibi. Resulullah Efendimiz'e yakın olabilmek için ne buyurdu? De ki bu risaletim karşılığında sizden herhangi bir ücret istemiyorum. Yakın bir sevgi hariç, yakın sevgi. O yakın sevgiyi kendinde tatman gerekiyor. Yani peygamberini kendinde müşahede etmen, şahit olman gerekiyor. Bir de onu kendinde tatman gerekiyor. Onun tattığını tatman gerekiyor. Ne buyurdu ayet-i kerimede? De ki Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Demek ki biz ona tabi olunca Allah bizi seviyor. Bununla beraber biz ona tabi olduğumuz için onun yaşadığını kendi üzerimizde tadıyoruz. Resulullah Efendimiz'in yaşadığını kendi üzerimizde tadıyor ve yaşıyoruz. Yaşayınca onu yakın bir sevgiyle, evet, bütün gönlümüzle, tattığımızla beraber seviyoruz. Yakın sevgi böyledir. Sonra öyle ki, öyle bir tabi oluyoruz ki nefsimize taviz vermiyor, nefsimizi yok sayıyoruz. Ben bilmiyorum, peygamberim bilir diyoruz. Doğru peygamberimin yaptığıdır. Tabi oluyoruz. Allah'ın emrettiği gibi. Tabi oldukça, ona benzedikçe Allah'ın sevgisini kazanıyoruz. Aradan perdeler kalkıyor. Bir de bakıyoruz ki, evet Resulullah Efendimiz manevi olarak tecelli etmiş, onun ahlakına bürünmüşüz. Ahlakına bürününce ahlakımız Kur'an olmuş olur. Bir de bakıyoruz ki canlı Kur'an olmuşuz. Allah'ın zatıyla, sıfatıyla tecelli ettiği varlık olmuşuz. Bizden, insandan istenen budur. Halife olmak, Hazreti insan olmak budur. O zaman yakın sevgi anlaşılır, Allah'ı sevmek anlaşılır, Allah'ın kulunu sevmesi anlaşılır, halife olmak, ayna olmak neymiş o zaman anlaşılır. Tadarak, yaşayarak, şehadet ederek, şahit olarak anlaşılır. Başka türlü de sadece imanımızda, ibadetimizde, yakınlığımızda, sevgimizde lafta kalır, laf iledir.
Dilimizde olmuş olur. Tatmadan, yaşamadan, şahit olmadan olunca sadece taklittir. Taklit de hiç kimseye hiçbir şey kazandırmaz. Bunun için bu hali yaşayanlarla beraber olmak gerekir. Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede. Allah'a karşı takva sahibi olun. Yani Allah'a karşı sorumluluğunuzu yerine getirin. Allah senden neyi istiyorsa bunu anlayıp gerekeni yapın dedi. Evet. Allah'a karşı takva sahibi olun. Sadıklarla beraber olun. Sadakatini ispatlamış olanlarla, kul olanlarla beraber olun. Abd olanlarla beraber olun. Allah'ın emrettiğini yapmaya çalışıp sadık olanlarla beraber olun dedi. Yoksa Allah'a karşı sorumluluğunu yerine getirmiş olmuyorsun. Evet.